Nedim Şener, Hürriyet. AMERİKA'NIN UMUDU CUMHURBAŞKANI DEĞİŞİMİNDE. Amerika nasıl bir cumhurbaşkanı istiyor? Amerikan Washington Post gazetesi 9 Ocak'ta 2023 yılının en önemli seçimi Türkiye'de olacak başlıklı bir analiz yayımladı. 2023 seçim sonuçlarının tüm dünya için neden çok önemli olduğunu en açık ifade eden cümle ise şu: Sonuç, Washington ve Moskova'nın yanı sıra Avrupa, Ortadoğu, Orta Asya ve Afrika'daki başkentlerdeki jeopolitik ve ekonomik hesaplamaları şekillendirecek. Gazete, muhalefetin adı belli olmayan adayının kazanacağına dair net bir tespitte bulunmasa da Amerika ve Avrupa'nın seçimlerden beklediği sonucu şu cümleyle özetlemişti: Batı liderleri Erdoğan'ın gidişini görmekten memnun olur. Amerikan Kongresi için hazırlanan rapor. Gazetede analiz adı altında yayımlanan yazı, Amerikan Kongresi Araştırma Servisi tarafından kongre üyelerine sunulmak üzere hazırlanan 22 Aralık 2022 tarihli Türkiye, Kısaca Arka Plan ve Amerikan İlişkileri başlıklı 68 sayfalık raporla neredeyse aynı bakış açısına sahip. Amerikan Kongre üyelerine sunulan raporda, Türkiye ile Amerika arasındaki sorunlar tek tek ele alınırken 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerine de geniş yer ayrılmış. Kim değil, nasıl Cumhurbaşkanı? Raporda Erdoğan'ı destekleyenlerle karşı olanların oylarının yarı yarıya eşit olduğu belirtilirken, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olarak da Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ve Yavaş'ın adı geçiyor. Rapor bunlar arasında net bir ayrım yapmazken kimin Cumhurbaşkanı olacağından çok Amerika'nın nasıl bir Cumhurbaşkanı istediğine odaklanmış. Cumhurbaşkanlığıyla politika değişir. Bunu da 7. sayfada yer alan farklı bir Cumhurbaşkanı yönetiminde dış politika değişir mi başlığı altında anlatmış. Raporun girişinde bu soruya şu cevap verilmiş. Türkiye'deki 2023 seçimlerini farklı bir cumhurbaşkanı kazanır ve iktidara gelirse bazı iç ve dış politika değişiklikleri meydana gelebilir. Muhalefet adayının kazanması durumunda Türkiye'nin dış politikasındaki olası değişiklikler şöyle anlatılmış. Türkiye halkı ve siyasi partilerinin çoğu arasında yaygın olan milliyetçi duygular nedeniyle farklı bir cumhurbaşkanı aşağıdaki temel güvenlik endişesi konularında Türk politikalarını değiştirmekte zorluk çekebilir. Suriye ve Irak, Yunanistan ve Kıbrıs, Ege ve Doğu Akdeniz anlaşmazlıkları ve Rusya ve Ukrayna çatışma ve bunun bölgesel ve küresel sonuçları. Bununla birlikte farklı bir cumhurbaşkanının geniş ulusal mutabakattan ziyade Erdoğan'ın veya AKP'nin tercihlerini yansıtan bazı devam eden politikaları değiştirme olasılığı daha yüksek olabilir.
Bu değişiklikler arasında 1. Merkez bankacılarına ve diğer yetkililere para politikası kararları ve Türkiye'nin ekonomik sorunlarına yönelik diğer tedbirler konusunda daha fazla esneklik sağlanması. 2. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının daha fazla dikkate alınması ve 3. Türkiye'nin Hamas, Amerika tarafından terör örgütü olarak tanımlanmıştır. Mısırlı Müslüman Kardeşler ve Suriyeli silahlı muhalif gruplar gibi Sünni İslamcı gruplara verdiği desteğin azaltılması yer alabilir. Bazı Türk muhalefet partilerinin dış politika açıklamaları farklı bir cumhurbaşkanının Amerika ve Avrupa ülkeleriyle ilişkilere zarar verme riski taşıyan şeyler söyleme ve yapma konusunda Erdoğan'dan daha az istekli olabileceğini öne sürüyor. Dolayısıyla bazı politikaları değiştirme yolundaki zorluklara rağmen farklı bir Türkiye Cumhurbaşkanı bu politikaları örneğin Rusya'dan ek silah satın almak veya Kuzey Suriye veya Ege Doğu Akdeniz bölgesinde yeni askeri operasyonlar gibi batılı devletlerle ilişkileri kötüleştirecek şekilde uygulamaya daha az eğilimli olabilir. Amerika destek verecek. 68 sayfalık raporu okuduğunuzda Amerika gözüyle Türkiye'ye bakarken nasıl bir cumhurbaşkanı istediklerini de görebiliyorsunuz. Yani Amerika'nın Suriye'de destek verdiği terör örgütü PKK-YPG'ye karşı operasyon yapmayacak, Rusya'dan savunma için silah almayacak, Rusya'ya karşı Amerika ve Avrupa'nın aldığı yaptırım kararlarını uygulayacak, Yunanistan'a karşı Ege'de, Doğu Akdeniz'de çıkarlarını korumayacak, terör örgütlerine destek veren İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini engellemeyecek bir cumhurbaşkanı istiyorlar. Elbette karşılıksız değil. Raporda seçimi kazanması halinde dış politika değişikliğine gidecek muhalefete, Amerikan yönetimi tarafından nasıl destek olunacağı şu cümleyle anlatılıyor. Amerika'nın olası yeni bir Türk hükümetine silah satışı, yaptırımlar, ekonomi veya diğer konularda yardım etme adımları ikili ilişkilerde bir iyileşmeyi teşvik edebilir. Amerikan çıkarlarına hizmet. Raporun bu bölümünde dış politikada değişikliğe gidecek ve yeni Amerikan çıkarlarına hizmet edecek Cumhurbaşkanı'nın karşılaşabileceği zorluk da şu cümlelerle görmezden gelinmemiş. Bununla birlikte Türk liderler veya yurt içindeki kitle bu tür adımların Türkiye'nin gelecekteki eylemlerini Amerika çıkarlarına bağlayacağını düşünürse, bu endişeler yeni bir Türk hükümetinin bunları benimseme isteğini sınırlayabilir. Ne yaparmış? Türkiye'nin gelecekteki eylemlerini Amerika çıkarlarına bağlayacağını düşünürse, bu endişeler yeni bir Türk hükümetinin bunları benimseme isteğini sınırlayabilir. Bu satırlar Amerika'nın nasıl bir cumhurbaşkanı istediğini ortaya koyuyor sanırım. Türkiye'nin gelecekteki eylemlerini Amerika çıkarlarına bağlayan Cumhurbaşkanı. Nedim Şener, Hürriyet.